Demin bir arkadaş ben 12 milyon varken, borç varken gelir alacak yok muydu diyor ya. Şimdi bu liglerdeki bir takımın alacağı federasyondan, Spor Toto'dan gelen gelir. Bugün herhalde size verilen listede o da yazıyor. Ben yanlış hatırlamıyorsam 2025 geliri, yani bu döneminde ne 2 milyon?
Hı hı. Hı. 800.
Evet. 2014'te neydi bu gelir? Düşünün, geriye düşünün yani.
Tabii tabii.
Yani gelir bu da icraya gidiyor zaten.
Böyle gelirler de yoktu zaten.
Yok işte bu da icraya gidiyor zaten. 12 milyon varken diyor. Ya peki şunu sormuyor. Ya Fatih Ceyhan sen 12 milyon borcu bugün 300 bin, 200 bin, 150 bin euro nasıl düşürdün? Hani ya bunu bir sorsana arkadaşım ya, 12 milyon TL'yi nasıl düşürdün?
Başkanım yaşadığım bir olay anlatabilirim.
Ha, nereden düşürdün? Düşürmeseydin transferi açamazdın zaten. Doğru mu? Paranı ticareten tabiri çekin yazılırsa bir daha çek alabilirsin bankadan.
Tabii tabii tabii.
Belki de onun
Mümkün değil. Önünden geçemez.
Alan mümkün değil.
sportif olarak da bu tahta kapalı derler. Terim budur.
Bak, özür dilerim.
Tahtası kapalı kulübün. Bu kulübün hiçbir zaman benim dönemde tahtası kapalı olmadı. O arkadaşın onu soruyor. Ya 12 milyon borç varken sırtında aynı anda bu tahtayı nasıl açık tuttun? Sayın Ceyhan Allah razı olsun demesi lazımken gelir yok muydu diyor. Ya buyur varsa gel işte. Gelir bugün açıklandı size.
Doğru.
2025'in geliri hepsi 2800 lira.
Evet.
Başka takımların bir futbolcusuna verdiği paranın 3'te 1'i 4'te 1'i o da yani o para.